Heykeltıraş Çağdaş Erçelik'in dikkat çekici çalışmalarından oluşan Dersaadet adlı kişisel sergisi sanatseverlere merhaba diyor. Sergi sanatçının İstanbul'da yaşamış edebiyatçılar ve romanlardaki sahnelerden esinlenerek yarattığı eserlerden oluşuyor.
Galeri Eksen yeni yıla Çağdaş Erçelik'in eserleriyle merhaba diyor. Sanatçının dikkat çekici çalışmalarından oluşan Dersaadet adlı sergi, İstanbul'da yaşamış edebiyatçılar ve onların yarattığı hayal kahramanları, hikayeleri, romanları ve romanlardaki sahnelerinden esinlenerek yaratılan eserlerden oluşuyor.
Edebiyata çocuk yaşımdan beri merakım vardı ve yani özellikle Türk edebiyatına. Türk edebiyatı da kalbi İstanbul şehri olduğu için edebiyatçılarımız hep aslında İstanbul'u anlatmış. Yani yaşadıkları hayatı anlattıkları için dolayısıyla da İstanbul'u anlatmışlar. Yani edebiyat, Türk edebiyatı demek bir anlamda İstanbul demektir. Ben de edebiyattan yola çıktığım için aslında İstanbul'u anlatmış oldum. Dersaadet de yine İstanbul demek, saadet şehri anlamına geliyor ve genelde 19. yüzyıl başlarında edebiyatçılar daha çok kullanmıştır bu ismi. Dersaadet diye anlatmışlardır. Bir de başka bir sebebi daha var. O da Attila İlhan'ın Dersaadet'te Sabah Ezanları diye bir romanı var. Bu romanın girişinde bir cümle var. O cümleden çok etkilendim. Hatta onu da buraya koydum. Gelenler görebilir. Benim yani bu serginin ne anlattığını açıklayan bir cümle benim için. Orada diyor ki bu kitapta anlatılanların gerçek kişilerle ilgisi yoktur. Onları ben bir aynanın içinde gördüm. Ve üstelik ayna dumanlıydı ve olmayan bir şehirde geziniyordu diye başlıyor. Bu Attila İlhan'ın böyle birçok bir serisinin her kitabında yazar. Ben de bilinçli bir şekilde onu buraya koydum. Çünkü yani bunlar da aslında ne kadar roman karakterleri olsalar da bunların hepsini ben kendim hayal ettim. Ve orada bunları büyük bir aynanın içinde gördüm derken buna bir gönderme yapmak istedim. Bu yüzden de Dersaadet.
Erçelik farklı teknik ve malzemelerle yaptığı heykellerde Rüştü Onur, Muzaffer Uslu, İhsan Oktay gibi usta yazar ve şairlerimizin eserlerinden faydalanmış.
Yahya Kemal, Sait Faik, Orhan Veli, Sadri Alışık var, Ferhan Şensoy var, Peyami Safa var. Peyami Safa'nın bir romanı var ve o romanın içinde Peyami Safa'nın yine kendi de mevcut. Aslında bu bahsettiğim yazarların birçoğu aynı zamanda kitaplarında kendilerini de ya da şiirlerinde kendilerini de kahraman olarak kullandıkları için aslında kahramanları ya da kendileri fark etmiyor. Hepsi bütünlüklü bir duyguyu ortaya koyuyor bence. Ben de bu duyguyu ortaya koymak için çalıştım.
Onun dışında Sabahattin Ali'nin İçimizdeki Şeytan diye bir romanı var. Yine orada Ömer diye bir karakter var. O da geceleri İstanbul sokaklarında dolaşmaya çok meraklı ve düşünmeye meraklı bir adam. Onun bu dolanır ve düşünürkenki halini yine yansıtmaya çalıştım.
Dersaadet sergisi 14 Ocak'a kadar Galeri Eksen'de görülebilir.